Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla. Allahümme zekkirna bima nesina. Allahümme enfa'na bima allamtena ve allimna ma yenfa'una. Ya Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin bi rahmetike ya erhamer rahimin. Çok kıymetli kardeşlerim, bugünkü konuşmamızda ibadetin insanları değiştirdiğine yönelik, değiştirmesi gerektiğine yönelik konu üzerinde durmaya gayret edeceğiz. Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yönelik Cenab-ı Allah şöyle buyurmaktadır. Kalem suresinin 4. ayet-i kerimesinde. Ve inneke le'alâ hulgin azîm. Ey Peygamber, muhakkak ki sen çok büyük bir ahlak üzerindesin. Bir gün Hazreti Ayşe annemize <clears throat> sahabenin bir kısmı veya birisi gelir. Derler ki, ey Ayşe, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı nasıldı? Allah Resulü Hazreti Ayşe annemiz onlara şöyle karşılık verir. Siz hiç Kur'an okumuyor musunuz? Evet okuyoruz ey Ayşe. İşte bilin ki Allah'ın Resulü'nün ahlakı da Kur'an-ı Kerim'in ta kendisiydi diye cevap verir. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına bakıldığında onun Kur'an-ı Kerim'in emir ve yasaklarıyla tamamen mücehhez olduğunu, adeta yürüyen Kur'an olduğunu, Kur'an-ı Kerim'in emir buyurduğu, gösterdiği istikamette bir yaşantıya, bir ahlaka sahip olduğunu görmekteyiz kıymetli kardeşlerim. Hatta bundan sonra da Hazreti Ayşe'nin Mü'minun suresinin ilk 10 ayet-i kerimesini okuduğu da ifade edilir onlara cevaben. Peki ne der Mü'minun suresinde Cenab-ı Allah bizlere? İşte mutlak surette kurtuluşa erecek olan müminlerin özelliklerinden bahseder. Onların namazlarını daima ikame ettiklerini, namazlarını huşu ile, hakkıyla ikame ettiklerini, zekatlarını verdiklerini, ırz ve namuslarını koruduklarını, verdikleri sözlere riayet ettiklerini, kimseye haksızlık etmediklerini gibi bir takım özelliklerden bahseder. Bu yönüyle bakıldığında dinimiz İslam sadece İman esaslarını kabul eden, bunun ötesini hiç ilgilendirmeyen bir yapıda, bir boyutta asla değildir kıymetli kardeşlerim. Tam tersine iman dediğimiz hakikat içselleştirilmesi gerekmektedir. Bununla beraber imanın gösterdiği istikamette bir kulluk ortaya konulması gerekmektedir. Ve bu kulluğun da devamı olan işte yaşantıya, insanın bireysel anlamdaki iç dünyasına, ahlakına, toplumun her kesimiyle olan ilişkisine dikkat etmesine yönelik tezahürlerinin olması gerekir kıymetli kardeşlerim. Bakınız, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine bu anlamda şöyle buyurmaktadır. İnnemâ bu'ithtu liutemmime mekârimel ahlak. Ben ancak ve ancak güzel ahlakı, erdemli, edepli ve güzel yaşantıyı, ahlakı tamamlamak için gönderildim. Cenab-ı Allah'ın yeryüzüne göndermiş olduğu bütün peygamberlerin bir ahlak anlayışı vardır. İşte bu ahlakın aynen dinin tamamlanması gibi bu ahlakın da en güzel şekilde tamamlanması, gösterilmesine yönelik görevi Cenab-ı Allah Peygamber Efendimiz'e vermiştir. Ve Peygamber Efendimiz de bu anlamda hem peygamberliğinden önce, kendisine risalet verilmeden önce hem de peygamberliğinden sonra Allah Resulü'nün en güzel ahlak sahibi olduğunu biz görmekteyiz. Bu yönüyle bakıldığında iman dediğimiz hadise evet kuvvetli olacak. Bunun ibadete yönelik bir takım yaptırımları, bir takım dikkat edilmesi gereken hususlar olacak. Ama ayrıca bunun ahlaka yansıyan, hayata yansıyan, beşeri ilişkilere yansıyan, Allah'ın yarattığı bütün mahlukata yansıyan bir tarafının da mutlak surette olması gerekmektedir değerli kardeşlerim. Ahlakla ilgili bakınız Abdullah bin Mübarek şöyle demektedir. Ahlakı şöyle tarif etmektedir. Bestul veçhi ve bezlül ma'rufi ve keffül eza. Ahlak dediğimiz hadise güler yüz göstermektir. Yani bütün canlılara karşı şefkati, merhameti, güler yüzlülüğü, iyi geçimi, iyi ilişki boyutunu kurmak suretiyle devam etmektir. Aynı zamanda ve bezlül ma'rufi ve insanlığın ve yaşantının, tüm insanlığın en güzel şekilde hayatlarını devam ettirebilmeleri için iyiliğin, güzelliğin, Allah'ın emirlerinin, Allah'ın yasaklarının ve toplumun iyi gördüğü maruf diye bilinen işlerin insanlara yaygınlaştırılması için insanların iyi bir, kaliteli bir yaşantıya sahip olmaları, Allah'ın rızasına giden bir yolda yürümeleri için de kişinin tüm bilgisini, birikimini, tecrübesini ortaya koymasıdır şeklinde ifade etmektedir. Aynı zamanda ve kefül eza, insanlara ve tüm mahlukata karşı da eza dediğimiz sıkıntı verecek olan hususlardan da kendisini uzak tutmasıdır. İşte ahlak budur diye ifade edilir. Bu yönüyle bakıldığında iman, vicdanlara hapsedilen, dışarıya yansımayan, sadece vicdanen iman edilmesi gereken hususlara inanıp da dışarıda, yani iç dünyanın dışındaki alemde keyfe mateşa diye, yani arzu ve isteklerine uygun şeytanın aldatmalarına, kötü insanların gösterdiği istikamette bir yaşantıyı sahiplenmek veya bunu kabullenmek asla ve kat'a İslam'ın, inancımızın öngördüğü bir ahlak çeşidi olmadığını ifade etmek gerekmektedir kıymetli kardeşlerim. Bu yönüyle bakıldığında Peygamber Efendimizin yine şöyle bir ifadesini görmekteyiz. Allah Resulü ekmelül müminine imanen ahsenuhum hulukan buyurmaktadır. Müminlerin imanca en iyi, en güzel olanı ahlaken en iyi olanıdır. Ahlaken en iyi olanıdır. Ve bu yönüyle Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yine hayatına bakıldığında onun en iyi ahlak sahibi olduğunu, en iyi şekilde insanlarla geçinme yolunu, yol ve yöntemini benimsediğini, gerek toplumdan gerekse aile bireylerinden herhangi birisi kendisine seslendiğinde buyurun diye nezaketle, sevgiyle karşılık verdiğini, hiç kimseye zulmetmediğini, haksızlık yapmadığını görmekteyiz ve bilmekteyiz değerli kardeşlerim. Bakınız, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelinir ve derler ki mel İslam ya Resulallah, İslam nedir ey Allah'ın Resulü diye sorulduğunda Allah Resulü der ki, buyurur ki kıymetli kardeşlerim, Dıybul kelam ve it'amut ta'am. Güzel sözlü olmaktır ve yemek ikramında bulunmak İslam'ın kendisidir. Bakınız burada yine ahlaka yansıyan bir hususu görmekteyiz. Güzel sözlü olmak ve insanlara ikramda bulunmak, yedirmek, içirmek, yardımcı olmaktır diye ifade eder. Peki bunun üzerine kultu ya Resulullah mel iman? Sahabe der ki ya Resulullah peki iman ne demektir diye sorulduğunda Allah Resulü imanı es-sabru ve semahetü diye ifade buyurur. İman da bütün sabredilmesi gereken hususlara karşı sabırlı, dirayetli olmak ve aynı zamanda tüm mahlukata karşı da hoşgörülü davranmaktır. Onları anlamaya çalışmak, onları doğruya yönlendirmek, asla onlara katı, kaba, çirkin bir muamele içinde olmamaktır diye ifade edilir. Peki bunun üzerine yine devam edilir. Eyyül İslam efdal ya Resulallah? Yani Müslümanın en iyi olanı, Müslümanca hareketin en iyi olanı nedir ya Resulallah diye ifade sorulduğunda Allah Resulü der ki men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi. Müslüman Kendi elinden ve dilinden diğer insanların selamette olduğu kişidir diye ifade buyurur. Dolayısıyla mümin bu anlamda ahlakı yerli yerinde, insanlara güven veren, insanlara huzur veren, insanlara sevgiyle, hoşgörüyle, merhametle yaklaşan, onları Allah'ın tevhid inancına davet eden, <clears throat> ahiret bilincine olduğunu onlara hatırlatan bir yapıdadır diye Peygamber Efendimiz ifade buyurmaktadır. Yine ifade bu hadisin devamında eyyül iman efdal, müminin peki hangi özelliği çok daha güzeldir, çok daha iyidir, hangi özelliği daha faziletlidir ve üstündür diye ifade sorulduğunda Peygamber Efendimiz'e Allah Resulü de şöyle cevap verir. Hulukun hasen. Ahlakı güzel olan mümin iyidir. Ahlakı güzel olan, yani her anlamda ahlaki, edebi, erdemli anlayış, söz, fiil ve davranışlarını öne çıkartan, gerekse kendi ailesinde ve gerekse toplumunla ve gerekse toplumun hayatta bulunan diğer mahlukatla, canlı cansız bütün mahlukatla iyi, erdemli, güzel işler kuran, ilişki kuran kişinin ve bu yönüyle ahlaki unsurları öne çıkaran kişinin Allah katında en iyi mümin olduğunu bizlere haber vermektedir Peygamber Efendimiz kıymetli kardeşlerim. Bakınız bu yönüyle çok çarpıcı bir hadis-i şerifi sizlerle paylaşmak istiyorum. O da şudur. Peygamber Efendimiz'e gelinir, sorulur. Ya Resulallah, müflis kimdir? Bunu şöyle ifade edelim. Peygamber Efendimiz yanında bulunan ashabına sorar. Ey arkadaşlar, müflis kimdir diye Allah Resulü soruyu yöneltir. Sahabe der ki, ya Resulallah, müflis bizim bildiğimiz malı, mülkü olmayan, bu yönüyle zayıf olan kişidir diye haber verir. Allah Resulü burada müflisi şöyle tarif eder onlara cevaben kıymetli kardeşlerim. Der ki müflis kıyamet gününde Allah'ın huzuruna kılmış olduğu namazlarıyla, tutmuş olduğu oruçlarıyla, vermiş olduğu zekatla, buna benzer ibadetleriyle Allah'ın huzuruna gelir. Ancak bütün bunlara rağmen bu ibadetlerini yerine getirdiği halde dünyadayken ona sövmüş, ona hakaret etmiş, onun bunun gıybetini, dedikodusunu yapmış, onun bunun malını haksız yere elde etmiş halde kul haklarıyla bu yönüyle Allah'ın huzuruna geldiğinden dolayı da kendisinin sevapları bu yönüyle hakkını yediği insanlara verilir ve dolayısıyla vereceği sevap artık kalmadığından dolayı hakkına girdiği insanların da günahları onun üzerine yüklenir ve bu şekilde cehenneme gitmek durumunda kalan, cehennemle cezalandırılmak durumunda kalan insan müflis insandır diye buyurur kıymetli kardeşlerim. Onun için yani namazını kılan, zekatını veren, orucunu tutan, bütün formel dediğimiz ibadetlerini yerine getiren insanların Mutlak surette ahlaken iyi olmaları gerekmektedir. Çünkü inandığımız ve Allah ve yaptığımız ibadetler bizi formel ibadetlerden, yani yeri, zamanı, şekli ne dikkat edilmek suretiyle yerine getirilen ibadetlerin neticesinde bizi mutlak surette iyiliğe, adaletli olmaya, hakkaniyet çerçevesinde hareket etmeye, haksızlık yapmamaya, kimsenin malına, mülküne tecavüz etmemeye, madden manen onları sömürmemeye ve her daim adaleti, hakkı, hakikati, güzelliği ayakta tutma çabasında olmaya mecburen sevk eden bir durum olmaktadır kıymetli kardeşlerim. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bir kadının durumundan haber verilir. Bu da çok çarpıcıdır. Ya Resulallah, bir kadın var ki mahallemizde namazını kılmaktadır, orucunu tutmaktadır, sadakasını da vermektedir. Ama gel gelelim ki bu kişi komşularına eziyet etmektedir. Sözleriyle, davranışlarıyla onları yıpratmaktadır. Peki bu kadının durumu nedir diye Allah Resulüne sorulduğunda Allah Resulü buyurur ki o cehennemliktir. Allah muhafaza kıymetli kardeşlerim. Bu sebeple kötü ahlaklı olmaktan Allah'a sığınmamız gerekmektedir. Peygamber Efendimizin dualarına baktığımızda Allah Resulü'nün şöyle dualar yaptığını görmekteyiz. Allahümme inni e'udhu bike mineşşikak ve nifak ve su'il ahlak. Ya Rabbi, her türlü ayrılıktan, gayrılıktan, ikiyüzlülükten ve kötü ahlak sahibi olmaktan sana sığınıyorum ya Rabbi diye Peygamber Efendimizin dua ettiğini görmekteyiz. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dua ettiğini de görmekteyiz. Allahümme kema ahsente halki fe ahsin huliki. Ya Rabbi, benim cismimi, benim suretimi güzel yaptığın gibi benim ahlakımı da güzelleştir Allah'ım diye dua etmektedir. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın Ya Rabbi beni iyi amellere, güzel amellere ve güzel ahlak sahibi olmaya ilet. Muhakkak ki iyi amellere ve güzel ahlak sahibi olmaya ileten ancak sensin. Beni kötü amel yapmaktan ve kötü bir kişilik ahlak sahibi olmaktan da muhafaza eyle. Muhakkak ki bu anlamda da beni muhafaza edecek olan sensin diye Peygamber Efendimizin dua ettiğini görmekteyiz kıymetli kardeşlerim. Onun için hayat geçici, hayat kısa. Allah'ın bizlere vermiş olduğu sorumluluklar var, yüklemiş olduğu mükellefiyetlikler var. Bu anlamda ibadetlerimizi elbette samimiyetle, hasbilikle, yani hiç kimseden bir karşılık beklemeden sadece yaptığımız ibadetlerin, güzel ahlakın, iyiliklerin, her hayır ve güzelliklerimizin karşılığını Cenab-ı Allah'tan beklemek suretiyle yapmamız gerekmekte. Aynı zamanda ihsan derecesinde bunları yapmamız gerekmekte. Yani yaptığımız her işimizi, Ortaya koyduğumuz her amelimizi, her ahlakımızı, attığımız her adımımızı Cenab-ı Allah görmekte, sağımızda solumuzdaki melekleri vasıtasıyla bunları kaydetmekte ve bunlar ahirette karşımıza çıkacak diye Allah'ın murakabesi, gözetimi altında olduğumuzu hiçbir zaman unutmama bilinciyle hayatı yaşamamız gerekmektedir. Bu sebeple değerli kardeşlerim, ne olur gelin hepimiz her zaman iyi bir Müslüman, ibadetlerini hakkıyla yerine getirmeye gayret eden, İslam ahlakıyla, Kur'an ve sünnette ve vicdanın, bozulmamış vicdanın gösterdiği istikamette iyi bir ahlak sahibi olarak hayatı yaşamaya gayret edelim. Dünyadaki hiçbir kötülüğün, hiçbir günahın, hiçbir isyanın bize fayda vermeyeceğini, tam tersine dünya ve ahiretimizi zarara, hüsrana sokacağını unutmadan sağlam bir inanç sahibi olarak, salih amel sahibi olarak, güzel ahlak sahibi olarak yaşamaya gayret edelim değerli kardeşlerim. Bu dua ve temennilerimle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.